Hepinize selamlar. L G S iki bin yirmi dört sonuçları yirmi sekiz Haziran'da açıklanacak. Fakat bana şunu soruyorsunuz. Öğretmenim acaba erken açıklanabilir mi? Erken açıklanırsa hangi tarihte açıklanır diye sorular geliyor. Ben de bu şeyle ilgili kendi fikirlerimi, düşüncelerimi sizlere açıklamak istiyorum. Ve şunu da söylüyorsunuz. Açıklanırsa nereden bakacağız? Yani nereden açıklanacak? E-okuldan mı bakacağız? Hangi siteye girmemiz gerekiyor? Sonuçları nereden göreceğiz diye. Bununla ilgili de genelde sorular geliyor. Ben de bunları yanıtlayabilmek adına kendimce kendi fikirlerimi sizlere sunmak istiyorum. Öncelikle nasılsınız? İyi misiniz? Tatiliniz nasıl gidiyor? Biliyorum heyecanınız var. Az bir sürecimiz kaldı. Umarım L G S'de yani o ekranı açtığınızda o sonuçları, istediğiniz o sonuçları elde etmiş olursunuz ve gerçekten de tercihler dönemine çok iyi girmiş olursunuz. Tercihler dönemiyle ilgili de sizlere bilgiler vereceğim. Videolar çekmeye devam edeceğim. Tercihler çok değerli olacaktır. O yüzden mutlaka tercihleri kaçırmamak adına abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz efendim. Peki L G S iki bin yirmi dört erken açıklanabilir mi? Bence açıklanabilir. Neden derseniz arkadaşlar tam tarihinde açıklandığında herkes bir anda çöküyor. Yani herkes bir anda o saatler diliminde hemen çatır çutur giriyor. Ama biraz daha erken açıklanması senin daha az yoğunluk sağladığını görebiliyoruz. Yani olay şu aslında. Sen yirmi sekizinde yani açıklandığını düşünüyoruz, hayal ediyoruz. yirmi sekizinde açıklandığında ne yapıyorsun? yirmi sekizi o gün e, odak noktan neresi? Sonuçları beklemek. E sen ne yapıyorsun? Hemen o an sonuçlar açıklanır, açıklanır açıklanmaz giriyorsun. Sistem çöküyor, sistem çöküyor, sistem çöküyor. Ama bir tık daha erken seviye, tık daha erken yani yayınlamak o şeyi, e, sistemi yavaşlatıyor. Yani sistemi daha rahatlatıyor. O yüzden girmek daha böyle kolay bakmak oluyor. O yüzden de ben bir tık daha erken açıklanabilir diye düşünüyorum. Belki ben bu videoyu çekerken de açıklanmış olabilir. Bilemiyoruz. Heyecan var değil mi? Çok heyecanlısınız biliyorum. Peki arkadaşlar açıklandı. Tamam dedi ki Milli Eğitim dedi ki ya ben L G S iki bin yirmi dört sonuçlarını açıkladım kardeşim. E nereden bakacaksın? E arkadaşlar Milli Eğitim'in kendi sitesine girdiğinizde mep nokta gov nokta tr'ye girdiğinizde orada zaten size bilgiler gelecektir. İşte kişisel bilgilerine gireceksin. Ondan sonra tak diye bak hemen böyle tak diye ekrana <laughs> puanın, yüzdelik dilimin, il yüzdelik dilimin gelecektir. Biz de bunlara göre evet inşallah istediğiniz o yüzdelik dilimi gelir de tercih yaparken e, güzel bir şekilde rahat bir şekilde tercih yapın. Ama istediğiniz o yüzdelik dilim gelmeyince tercihler kısmı biraz karışık oluyor. Biraz böyle sorunlar yaşayabiliyoruz. İşte şunu mu yazsam, bunu mu yazsam, şu gelir mi, bu gelmez mi? Bir de onun stresi var. E, o yüzden dua ediyoruz ki inşallah istediğiniz o yüzdelik dilime girersiniz ve hemen tercihler kısmında istediğiniz o liseyi ilk sıraya yazarsınız ve inşallah ilk sırada kazanırsınız. Şimdi tercihler dönemi kısmına geldiğimizde sen sonucunu gördün. Sonuç tamam eyvallah. Ondan sonra senden şunu isteyeceğim. Bu yüzdelik dilimlere göre, ki zaten bununla ilgili ben aslında yayın yapabilirim. Sizler bana yüzdelik dilimlerinizi yollarsınız arkadaşlar. Ben de o yüzdelik dilimlere göre hangi okullar gelebilir, hangi şehirdesin onları da yazacaksın tabii ki. Bunlarla ilgili tabii ki ben sizlere destek olacağım. Yayın açacağız. İşte bu yüzdelik dilimler şu okullara girebilirsiniz şeklinde ayrıntılı bilgiler vereceğim. Hiç merak etmeyin. Yanınızdayız, yanınızda olmaya devam edeceğiz. Sizler de tabii ki bu videoları kaçırmamak adına abone olmayı unutmayın. Evet, L G S iki bin yirmi dört belki kendi düşüncem erken açıklanabilir. Yani yirmi sekizinde açıklanmayabilir ama yirmi sekizinde de açıklanırsa arkadaşlar Büyük ihtimalle sabah dokuz veya on civarları açıklanır diye düşünüyorum. Bizler de zaten canlı yayında bekleyeceğiz. O yüzden sen de bu kanalı takip et ve canlı yayınları kaçırma, videoları kaçırma. dokuzuncu sınıf çalışmalarımız da gelecek. Kendine iyi bak. İnşallah istediğin o sonuçlarla karşılaşırsın. Allah'a emanet. Görüşürüz.